Merhabalar, bu bölümde 2018 yılında Matteo Garrone'nin yönettiği Dogman filmini Funda Eryiğit'le birlikte izledik. Dogman kötülüğü sorgulayan bir film. Funda ile birlikte filmi izlerken içimizdeki karanlık dünyalara uzun bir yolculuk yaptık. Dogman kötülüğü sorgulayan bir film. <laughs> Film kısaca çetelerin hüküm sürdüğü küçük bir İtalyan kasabasının en zayıf halkası olarak görülen Marcello karakterinin en yakın arkadaşı ve kaba kuvvetle hüküm süren Simone'den aldığı intikamın hikayesini anlatıyor. Uğradığı haksızlığın ardından Marcello'nun nasıl yavaş yavaş karanlığa sürüklendiğini izliyoruz. Filmin özeti bu. Marcello içinde bulunduğu kötücül çevrede hayatta kalmaya ve kabul görmeye çalışan bir karakter. Simone ile sürdürdüğü köle efendi ilişkisi zamanla tersine dönüyor ve şiddetin şiddeti doğurduğu bir yerde hiç kimsenin temiz kalamayacağına şahit oluyoruz. Funda da benim gibi filmi izlerken kendini fazlasıyla kaptıran, filmin içinden geçen biri.
İyi yaptın, iyi. İyi yaptın Marcello.
Dogman.
Dogman.
Sanki hayatta başka hiçbir derdimiz yokmuş gibi Funda ile birlikte filmi izlerken zavallı İtalyan Marcello için kahrolduk ve onu bu kötücül çevresinden çekip kurtarmak istedik.
Sabaha karşı <laughs> arabalara binelim. Koca koca taşlar alalım, maskeleri taksak.
İstemiyor.
Onların üzerine böyle o taşları atıp kaçsak falan gibi.
Geleyim mi?
<laughs> Olur.
<laughs>
Yani mesela o ele vermemesinde o karakolda işte hem hayran hem korkuyor. Yani böyle çok hem işte ispiyonlamak istemiyor, onuruna yediremiyor falan. Yani çok komplike bir karakter yani.
Ben orada şey diye de düşündüm. Hani bu adamın para çok derdi yok yani umurunda değil, hayatına bakıyor bir şekilde. Para istemesinin tek sebebi kızıyla tatile çıkmak.
Hı.
Yani
Evet, naif bir şey de var.
evet, bence orada ispiyonlamamasının sebeplerinden biri de kızıyla hani o parayı geri alıp kızıyla tatile çıkmak istiyor.
Ama intikama bakar mısın? Ve tek istediği aslında adalet, kendi adına adil olması, tek istediği özür.
Evet, o da çok ilginç değil mi?
Özür dileyip tekrar iyi olabilir aslında araları, anladın mı?
Dün en çok etkilendiğim şey oydu.
Pişman olmasını istiyor yani.
Aynen ya, yalvarırım bu onurumu bana geri ver diyor ya, başka bir şey değil.
Evet.
Ve hep böyle toplumsal onay alamayan bir tip ya.
Hmm.
Orada da etrafında yani en son sahnede parka atıyor ve lütfen görün diye.
Hmm.
Ya sırf onlar görsün diye yapıyor zaten. Hani sosyal olarak kabul görmek için.
Ve yani haksızlığa uğruyor aslında. Haksızlığa uğramış bir adam ve başka çaresi yok yani.
Bak burada mesela iyileştiriyor. Simone ona tekrar saldırmasa ölmeyecekti.
Hala kıyamıyor mu desem?
Ya çünkü öldürme şeyine sahip bir adam değil aslında bence.
Bence de değil. Sadece kendini yeniden kanıtlamak istiyor bulunduğu.
Evet.
Çünkü artık sevilmiyor. Ben şunu sordum. Bilerek mi öldürdü ve ayağını daha çok tuttu?
Bilerek öldürdü. Öldürmeye bence kastediyor artık.
Yoksa bir nefsi müdafaa hali hani çırı.
Ölmemek için. Bana ölmemek için öldürüyor gibi geliyor. Çünkü artık burası o güç çatışmasının son noktası da hani artık ya o ölecek ya o ölecek gibi.
Ya yok edeceksin ya aynen.
Te ne devi andare fuori da qui, fuori! Non te voglio più vedere! Vattene!
O bilardo sahibi adama o kadar gıcığım ki.
Yaptı. Evet, ona nedense ben de gıcık oldum ama adamda bir şey yaptığı yok.
Çok niye ne yaptığı var biliyor musun? İşte tam
Almadı Marcello'yu o mu?
hayır şimdi almaması değil mevzu. Almayabilir böyle bir olaydan sonra. Çok insani bir şey ama öncesine baktığın zaman Simone şeyini yıkıyor adamın.
Hı. Evet.
Yeni aldığı oyun makinesini kırıyor.
Evet.
Parayı veriyor yani korkusunda.
Evet.
300 euro al senin ama Marcello yani bu kadar iyi bildikleri, kaç senedir tanıdıkları bir insan sen bunu kardeşim niye yaptın diye sormadan direkt kendi öfkelerini yöneltebilecekleri bir günah keçisi bulmuşlar.
Hı hı. Hı.
Ve direkt onu men ediyorlar yani. Simone yıllarca men edemezken
Hı. Ama sadece o etmiyor ki, bütün mahalle ediyor.
tamam öyle ama şu
Sen bilardocu ayrı bir...
bir kıl oldum abi.
<laughs>
Çok sinir olduğum insan tipi yani. İşte şapka.
Bana mesela ilk izlediğimde bitmiş olduğunu düşünmüştüm şeyde. Tekrar parka götürmesinin fazla olduğunu, ikinci bir final gibi düşünmüştüm. Ben mesela hani parkta işte seslendi onlara, seslendi, o hayali gördü ve orada mesela finaldi benim için. Sonra devam etmesi ya falan oldum yani gerek yok muydu filan. Fakat işte senin için bu program için bir daha izlediğimde öyle gelmedi bu sefer. Bu sefer yani evet o parkın ortasına tekrar götürüp bırakmasının bir daha anlamı oldu. İlk izlediğimde öyle düşünmemiştim mesela.
Ben böyle artı finalleri ya da artı bitişleri seviyorum. Çünkü hayatta da yani hiçbir şey için temiz bir çözümün yoktur yani.
Hmm, hmm.
Onu yaptım bitti demezsin yani.
Ben orada herhalde parkın ortasına bırakmasını çok anlamlandıramamışım herhalde ilk izlediğimde.
Hı hı. Bir oyun alanında duruyor böyle adamı öldürdükten sonra.
Hmm, evet, evet.
Şey diyor yani hani bu kadar uğraşıyoruz, birbirimizi yok ediyoruz ama aslında hepimiz birbirimize oyun oynuyoruz diyor yani.
Evet. O parkın oraya götürüp bırakması çok şey gibi de geliyor bana. Hayvansal bir içgüdü de gibi geliyor.
Evet.
Yani o birlikte yaşadığı topluluğun ortasına bırakması, yani tam ortasına bırakması ve herkesin aslında dert yakındığı birini, yani kendisi tam bir sürü şey yaşıyor ediyor falan sonunda ama bakın ben öldürdüm deyip gelip ortaya bırakması çok çarpıcı geliyor bana.
Evet.
Mesela bıraktı ve sonunda ne olacak? Yani daha bırakmadı da burada parka bırakıp o finalden sonra mesela hapse girecek tekrar muhtemelen.
Ne oldu acaba? Evet. Belki paralel evrende Marcello yaşıyor yani. Ne oldu sence?
Yani mantıklı düşündüğünde hapse girer. Ama şu da bir alternatif. Yani mahallece zaten Simone'de belalı oldukları bir adamdı ve belki de hani hep bütün mahallecek örtbas ederler mi?
Bu çok Adile Naşit versiyonu oldu.
Öldük denip. <laughs> Ne bütün mahalle mutlu mesut yaşarlar.
<laughs> Yok ya, bu hapse girer. Oh, ondan da kurtulduk, bundan da kurtulduk deyip o güruh rahatlar yani. Bu filmi niye seçtin Funda? Onu anlat.
Bu filmi niye seçtim? Birincisi çok iyi çekildiğini düşünüyorum. Bir de yani çok iyi oyunculuk var. Hikayesi çok güzel bir hikaye bence. Yani o şey kötülük, kötücüllüğe dair cesur bir film olduğunu düşünüyorum yani. Seviyorum insanın içindeki kötülüğün var olmasına. <laughs> Ya herkes de var mıdır bilmiyorum. Şimdi böyle büyük büyük de konuşmayayım aslında ama yani ilgimi çekiyor. Kötülük ilgimi çekiyor yani. Bende de var mesela ne bileyim.
Hepimiz de var yani.
Evet, kötülük yaptığını, iyi olmadığını, çok haksızlıklar yaptığını düşündüğüm bir insan ölmüş olsun. Mesela üzülmüyorum ya. Her ölüme üzülmüyorum mesela.
Ben de üzülmüyorum.
Hayır, sevinmiyorum da ama tamam ölüm hepimizin başına gelecek, okey güzel <laughs> falan diye.
Sevinmiyorsun ama şey diyorsun hani.
Hayatımızdan çıkmış olması bana çok koymuyor yani.
Doğru yani, eğer daha fazla zarar veriyorsa bulunduğu insana için.
Evet. Mesela şey de vardı. İllegallik. Ne bileyim, illegal bir şey yapmak, kötücül taraflar falan benim böyle ilgimi çekiyor insana dair.
Hiç yalan söylemeyelim. Bence hepimiz içinden bunlar geçiyor. Yapıp yapmamak ayrı bir insani, vicdani karar.
Vardır yani. Evet, evet.
Ama hepimiz içinden kötücül şeyler geçiyor.
Muhakkak.
Ya genel olarak dünyadan bahsediyorum.
Yani bile bile zarar vermenin haklı bir noktası yok.
Aynen.
Onda hemfikiriz yani. İşte az önce konuştuğumuz gibi <laughs> yani kötülük yapmak her türlü anlaşılabilir. Çok klasik bir örnek Hitler, hep bu tip örneklerde hep Hitler önce <laughs> öne sürüldüğü için gene Hitler'i alıyoruz.
Hitler'i bile anladım. Dünyanın en kötü insanı çünkü.
<laughs>
<laughs> Hitler'i.
Ama hani Hitler'i bile alsak konuşsak karşımıza ya da bir psikolog alsa konuşsa çocukluğundan başlasa falan biz hani neden kötü olduğunu anlayabiliriz. Ama yani hak vermek durumunda değiliz.
Tabii ki.
Hak da vermeyelim zaten yani.
Ben <laughs>
O yüzden ama yine de işte insan içinde var olan bir şeyi aslında ha, insan doğası da hayvan doğasıyla aynıdır ve hayır yani hayvan hayatta kalmak için, survive etmek için diyeyim.
Hayvanlar bence bizden çok daha iyi.
Evet ki yani onlar tamamen hayatta kalmak ve tür devamlılığını sürdürmek için bizim adını kötülük koyduğumuz bir şey. Aslında kötülük de bizim koyduğumuz bir şey. Adını bizim koyduğumuz bir şey sonuçta. Tamam, bir hayvan başka bir hayvana zarar verebiliyor, dövüşüyorlar, kavga ediyorlar falan ya da avlanıyorlar.
Alanını koruyor aslında hayvan. Güvenlik, temel ihtiyacı için bir şey yapıyor.
Evet. Ama onun için onun adı kötülük değil. O hani doğada bir yaşam biçimi, varoluş biçimi onun için. Ama insanın başka bir insana niyetli davranarak, niyetli bir kötülük yapması bir hani hayatta kalma durumundan öteye geçtiği zaman aslında burada orada hak vermiyorsun. Sonra hukuku da bu yüzden kurmuşuz biz zaten. Dolayısıyla hani bir arada yaşamak zorundayız ve bir arada hayatta kalmak durumundayız. Ama artık hani bir arada kimler kalacak, kimler elenecek durumunu biz artık doğal bir seleksiyondan çıkıp artık zekamızla o kötücüllüğü üreterek yapıyorsak, işte ne bileyim Hitler'in yaptığı gibi hep temiz bir yerden örnek vererek <laughs> ölmüş gitmiş artık
Çünkü başkası <laughs> ölenin arkasından konuşulmaz ya.
<laughs> konuşulur.
Konuşurum tabii ki pis herif.
Sonuçta ya o kötücüllüğü de aslında bir zeka ve bir niyet ve bir ideolojik bir şeyle aslında insanın zekasıyla kurduğu bir şeyle yapıyor ya. Dolayısıyla orada haklılık, haksızlık, hukuk yani hepsi bütün insanın kurduğu zekasıyla kurduğu şeyler devreye giriyor. Dolayısıyla hani şu kolaycılık da saçma. İşte insanın içinde kötücülük vardır. O yüzden bunlar çok doğal şeylerdir. Çünkü bakın hayvanlarda doğada da böyle değil aslında.
Tabii ki değil.
Yani onun hak verme kısmı ayrı ama her halükarda kötülük ilgimi çekiyor yani.
Çünkü içinden geçmeden ve anlamadan iyi olamazsın. Ben inanmıyorum yani saf iyiliğe inanmıyorum. Hani naif bir şekilde tamamen iyiyim, her şey doğru olmalı, işte şuna karşıyız, şiddete karşıyız, kötülüğe.
Evet.
Çok yalan bir şey bence, çok yüzeysel bir şey yani. Hep böyle bir ihtiyaç halindeyiz yani. Ya güç, ya para, ya bir şey, ya sevgi. Hep bir şeye ulaşmak üzere yaşadığımız için hayatı. İster istemez ona ulaşmak için kimimiz vicdanımıza bakıp doğru bir şekilde buraya ulaşıyoruz. Kimimiz de kusura bakmayın benim ihtiyacım deyip kötülük yapıyor yani.
Zaten hani bütün bu konuştuğumuz kavramlar işte vicdan, sevgi, kötülük, iyilik bunların hepsi aslında bizim zekamızla kavramlaştırdığımız, tarif ettiğimiz şeyler ya.
Evet, komik olan da şu kelime için insan öldürüyoruz ya.
Evet, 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 evet.
Onur, işte ne bileyim, ego, imaj,
Ya da işte cinsiyet, işte neyse yani.
aşk. <laughs> Ha, aynen. Maalesef. Psikolog bir arkadaşım demişti yani kötülük diye bir şey yoktur aslında yani. Kötülük sadece zayıflıktır. Ya zayıf.
Çok derin bir konuya girdin şu anda.
Evet benim. <laughs>
Yani güç olmaktan çıkıp zayıflık.
Aslında güçlü olduğunu bir şekilde ispat etmek istiyorsan zayıfsındır. Bak bütün bilgelere, yani geçmişte olan tarih umrunda değil adamın.
Hmm, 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 hmm. Hiçbir filozof da kötü. Ama insani olarak onların da mutlaka içinden kötücül şeyler geçmiştir yani.
İmaj umrunda değil yani.
Ya da istemeden birine bir kötülük yapmışlardır yani. Bazı kötülükler özellikle ideolojik ya da cinsiyete yönelik ya da işte ırka yönelik kötülükler yani hayatta kalmak için değil aslında.
Oraya hiç girmeyeyim. Tabii ki.
Tamamen kendinin daha üstün olduğunu ve bir başkasına üstünlük kurmak için yaptıkları şeyler.
En direkt aslında hayatta kalmakla alakalı. Çünkü insanlar kendilerini başkalarından daha üstün hissettikleri zaman bir şeylere daha kolay ulaşabileceklerini düşünüyorlar.
Hmm. Ama niye? Yani o da hayatta kalsa, sen de hayatta kalsan yine sen hayatta kalabiliyorsun. Onun hayatta kalması senin hayatta kalmanı engellemiyor ki.
Hayatta kalmak sadece nefes almakla alakalı bir şey değil, onu demek istiyorum. Yani hayatta kalıyorsun, ekmeğini buluyorsun, suyunu buluyorsun.
Hmm, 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 hmm,
Bak bu filmdeki Marcello karakteri de ekmeğini suyunu buluyor, köpeğini işte yetiştiriyor ama hayatta kalmak değil, toplum içinde hayatta kalmak için o adama işte hem satıcılık yapıyor hem işte bir şekilde dal kavukluk yapmak zorunda kalıyor.
hmm, hmm. Evet. Bir taraftan yalakalık da yapıyor. Evet.
Hayatta kalmak toplumsal olarak hayatta kalmak.
Hmm.
Yani adam zaten ne zaman suç işliyor? O toplumda yerini kaybettiği, itibarı zedelendiği zaman suç işliyor.
Onuru zedelendiği zaman. Evet. Evet.
Ondan diyorum işte.
Sevilen bir karakterken, sevilen bir insanken, torbacı olmasına rağmen sevilen bir insanken esnafla, aile ilişkisinde, kızıyla da ilişkisi muazzam. Ama sonrasında kızıyla ilişkisi bozulmuyor ama sonrasında mahallede işte o toplumsal kısımda o onuru, haysiyeti ve işte sevilmeyen bir adam pozisyona düştüğünde aslında o kötü tarafa geçiş yapıyor.
Kızı onu anlıyor bence her şekilde.
Evet, doğru söylüyorsun.
E çünkü tek gücü o. Yani o adam o şekilde var olmuş.
Evet,
Fiziksel gücü yok, zayıf. Yani 30 kilo bir adam yani lafın gelişi söylüyorum.
evet. Baktığın zaman çirkin, aslında toplumsal normun çok dışında bir fiziksel özel.
Çok güzel bence. Çok seviyorum Marcello Fonte'yi.
Evet, kesinlikle öyle ama yani o toplumsal normun çok dışında bir insan.
Aynen. Ya estetik standartlarına uymayan bir adam.
Evet.
Hani böyle şey bir adam, kaslı bir herif değil yani.
Kabul görmesi yani evet daha zor. Evet.
Non basta. Non vengo. No. Non vengo. No.
Filmde yani safi kötü bir karakter olarak çizilmiş. Ama işte şeye geleceğim yine. Onu da otursak, konuşsak anlarız. Ama haklı mı? Değil yani.
Ay tabii ki.
Dünyanın en gıcık insanlarından biri.
Öyle giderse hepimiz yok oluruz o adamlara hak vere vere.
Evet. Sürekli düzen bozuyor, sürekli düzen bozuyor yani. Düzen bozuculuk, aykırılık iyidir. Hele ki böyle sanatla ilgilenen bizim <laughs> gibi insanlar için sevdiğimiz şeyler yani hani düzene, belirli kalıpların dışına çıkmak falan ama bu adam da yani sürekli zarar vermekle ilgilenen bir adam ve safi kötü çizilmiş bir karakter.
<laughs> İşimiz aykırılık ayol. Evet. Baktığın zaman salt oradaki maço sistemin tam bir şeyi yani merkezinde olan bir adam.
Evet, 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 evet.
Güç odağı yani.
Onun egzajere hali aslında yani.
Çok egzajere hali. Ama olan bir şey Güney İtalya'da. Yani o haraç sistemi, aynen o haraç sistemi insanların o haraç sistemi içerisinde var olması mafyadır vesaire çok maço ve İnsanları hani hukuk bile olsa, polis bile olsa mutsuz eden bir sistem var.
Ki sen gördün. Hmm.
Maalesef.
Ki yani oradaki mahallede de pek de zaten hukuk falan çok da yok yani.
Ne hukuku canım? <laughs> Yani.
Herkes kendi arasında çözmeye çalışıyor durumu.
İşte hukuk işlemezse, adalet işlemezse insanlar kendi çeteciliğiyle bir şekilde çözmeye çalışıyor yani.
Evet.
Üzüldük mü? Kahrolduk mu İtalyanlar için?
İtalya'nın tarlabaşısına <laughs> gittiğimiz bir film.
<laughs> Çünkü bizim hiçbir derdimiz yok. İtalyanlara kahrolduk burada. Film bence tamamen insan, yani insan türü belgeseli gibi.
Hmm, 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 hmm.
Yani direkt şunu anlatıyor. İnsan türü güç odağı için ya yalakalık yapar, ya ona karşı çıkar ve yok olur. Ya da işte bir şekilde onu yener, karşısında zafer kazanır ve güç odağı olur. Bu kadar.
Ama çok karamsar. Hepimiz mi böyleyiz yani?
Vallahi bir şey diyeyim mi? Ne kadar buna boyun eğmek istemesek de bir şekilde o güç odaklarına çarpıyoruz yani.
Muhakkak çarpıyoruz da hani tercihlerimiz ya o gücü alt etmek ya da dal kavukluk yapmak gibi sadece iki seçenekte mi sınırlı?
Bize verilen seçenek onlar işte. O üçüncü seçeneği yaratmak da bizim zekamıza ve yaratıcılığımıza kalmış yani.
Yaratmışızdır be. Biz yaratmışızdır. <laughs>
Yarattık. Burada Çeşme'de küçük koltuğumuzda yaratmışız. <laughs>
Yaratmışızdır.
Funda ile birlikte bu filmi izlemek şahane bir deneyimdi. Filmi izlemediyseniz koşa koşa gidip izleyin. İzlediyseniz de bambaşka gözlerle bir daha izleyin. Bayıldık sohbetine yani. Hep bayıldık değil mi? Alkışlayalım. Bravo Funda.
Sen şimdi zorla.
<laughs> Aferin be Funda.
<laughs>
Çözdün insanlığı. <laughs>
Keşke.
Keşke değil mi? Çok tatlısın.